İsmail bir tuhaf adamdır, üç kuruş için hesap sorandır, uyanık geçinir amma yalandır, tüm mal varlığı cebinde olandır. Liseyi altı senede bitirmiş, cin gibi çocuk bizim İsmail. Neden bu kadar acele ettin? Aklını seveyim lan İsmail. Lan İsmail, hop İsmail, yuh İsmail, çüş İsmail, hop İsmail. İsmail, İsmail,
Tek tek basarak İsmail.
İsmail,
Bade süzerek İsmail.
İsmail,
İnci dizerek İsmail.
İsmail.
Gel yavrum gel aman.
Kel başa şimşir tarak, bu ayakları artık bırak. Ne işin var ki diskoryumda, yanında bir kız sarımtırak. Ayranın yok içmeye, atla gidersin çeşmeye. Bu ne periz, what is this? Aman İsmail, can't touch this. Hafif psikopattır kendileri, buna enayilik de dahil. Kızma amcası daha çok cahil. İsmail,
Yatacağız kalkacağız, yatacağız kalkacağız, hop üsteyim İsmail.
İsmail,
Alt dudağım, sen hatırın kalmasın İsmail.
İsmail,
Çekilmez bir adam oldun yine İsmail.
İsmail.
Tatsız, tuzsuz, nalet.
Kırdığım potlar beni aştı. Bak yalnızsın, herkes kaçtı. İsmail de buna şaştı. Aklını seveyim kaç İsmail. Mal İsmail atlı mısın? Yavrum Bağdatlı mısın? Herkes zeka yaşını sorar. Lan sen bu kadar tatlı mısın? Ulan İsmail, yalan İsmail, yılan İsmail, falan İsmail, filan İsmail, neden İsmail? İsmail, İsmail,
Telefonun başında çaresiz bekliyorum.
İsmail,
Eğer açmazsan oraya geliyorum.
İsmail,
Adresim değişti İsmail.
İsmail,
Ah ben eski ben değilim İsmail.
İsmail,
Kumburgaz'a da gittik beraber.
İsmail,
E, Bağcılar'da da bulunduk İsmail.
İsmail,
Sorun ilçelerde değildi.
İsmail.
Çünkü sen bir angutsun İsmail.
Ismail, one, two, and tell me what you got to. Ram me up, ram me up, ram me up, shake that, shake me, shake me, baby, baby, back me. Ismail, Italiano Santa Midi John Righetta Cassia, Trebbiamo Santa Minda Cassia, Vitamina Sapetro tutti, Rasa Spaghetti. Ismail, محب لحد لهم لا شيخ على ولا يسلا وحدي لعم لا ولا يسلا ولا عم الحين ما حد فلا هم لا حمسين.
Var mısın yok musun İsmail?
İsmail,
Aç mısın tok musun İsmail?
İsmail,
Açım diyor.
İsmail.
Ama yemekteyiz ve hatta içmekteyiz gülüm.
İsmail,
İsmail resim değil çerçeve arıyorum.
İsmail,
Nereye koydun? Bulamıyorum İsmail.
İsmail,
İçim yanar, içim kanar da.
İsmail,
İsmail.
İsmail hatırlar mısın? Felsefe yapma. Ve hatta çılgın çocuk İso. Winter is coming İsmail. Kalın bir şeyler al, üşütürsün canım. Ba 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 havalara nasıl da giriliyor. No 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 almayayım, başkası alsın. Tipim değilsin. Üstü kalsın İsmail. İsmail sen vahşi bir hayvansın. İsmail bu fasulye yedi buçuk lira. Pırasa üç buçuk gel. Patlıcan sana dört olur İsmail. Hıyar da sensin İsmail. <laughs> Allah da belanı versin İsmail.
Yıllardır her topa girdik ama doğru orta bir türlü gelmedi. Sittin senedir bu memlekette politika futbol bitmedi. Kanlı canlı T V şovları asap bozuyor gecenin bir körü. İstesek kolay öğreniveririz ne renktir ünlülerin donu. Bir de sen çıktın oradan buradan selfie yollayıp duruyorsun. Face'te çik çik çakıyorsun da icraata geldi mi tırsın çocuğum. Kimseye etmem şikayet ama kahvaltımın içine ettiniz. Sabah cinayet, öğlen izdivaç, bir bitmediniz Monakoluyum.
Ha? Maç bitti be. Olmadı mı?
Telefonla gönülden bağlı, seviyor onu büyük bir aşk.
Ne savaşlar oluyor bitiyor da bizimki hala Candy Crush'ta. Profil devamlı değişiyor ama kendimizi değiştiremiyoruz. Sanalda her po paylaşıyoruz da hayatta neyi paylaşamıyoruz. Çiğ köfte, lahmacun, kebap, arabeskin kralını dinler. Ortamlarda bir bambaşka tenis, pop, jazz, belgesel. Emo yapmış kendini kınalı kuzum, demo yapmış deli gibi çağlar. Bak yine Shakira'm sarı bağlar, Lord Leydim söyler gagam ağlar.
Motoruna gitmez. Alper Tunga öldü mü? Leyla Mecnun'a vardı mı? Kurtlar Vadisi bitti mi? Ortam ne güzel, ne güzel. Survivor'dan döndün mü? Son soruya geldin mi? Hiç jokersiz kaldın mı?
Sen bilmezsen eşin ne bilsin.
Bu da mı gol değil be? Bu da mı gol değil be? Bu da mı gol değil be? Vitamin vurdu, gol oldu.
Oğlum niye gelmiyorsun sen? Dur söyleyeceğim söyleyeceğim.
Şimdi bırak onu da beni dinle bak. Geçen özelden bir tane mesaj attı bana.
Bak.
Şiir yazmış, şiir parça yapmış.
Evet.
Yemin ediyorum.
Komik mi?
Bunalmış, bildiğin gibidir. Havale gelmiş.
Ne yapayım abi?
<laughs> Mevzu ne? Mevzu ne? Aynı.
Aynı aynı.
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 Ne?
Kavga ettik yine.
Mevzu aynı mı?
Kavga ettik.
Mevzu aynı.
Ben artık anlatmaya bıktım ya.
Sebep yok.
Şarkı yazdım. Al dinle.
Buyurun.
Oo, süper.
İnan seni sevgilim çok seviyor ha.
Seviyormuş.
Bilmem niye sana bir türlü yetmiyor ha.
Bak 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 bak.
La la la.